Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş gelmiş sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, yine buz gibi havadan size sesleniyorum. Ee, dişilerimi salmıştım akşam üzere. Çünkü gene geç geldik eve. Ee, dişleri saldıktan sonra arkadaşlar gene kümes temizliği, bakınız. Gene aynı sistem. Ee, nemlerini, kümesi kazıdık arkadaşlar. Yani kuşları şimdi içeri alma zamanı. Bakalım alalım, hem de şu buz gibi havada muhabbetimize devam edelim dostlar. Gel, gel. Bakınız artık iyice ne yapmışlar arkadaşlar? Kızmışlar. Yeme bile doğru dürüst bakmıyorlar. Tüm gün yememelerine rağmen. Gel, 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 gel oğlum, gel. Gel, gel, gel. Bakınız o genç dişiler hala burayı arıyor. Gel. Dön bakalım. Soğuk şöyle. Arkayı açalım da iyice. Ellerimiz dondu vallahi arkadaşlar. Buz gibi bir hava var. Gel, gel, gel. Gel, gel oğlum, gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel oğlum, gel, gel. Vallahi çok kızmışlar arkadaşlar. Bakınız içeri bile girmiyorlar. Gel. Tüm gün yem vermedim, görüyorsunuz değil mi? Bu da demek oluyor ki artık beni eşe at. Bakınız orada erkekleri görüyorlar. Gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel. Gel, gel, gel. Gelin bakayım, gelin. Gelin. Dondum, gelin. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız dişi dişiye nasıl kızıyor arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, gel oğlum, gel. Gel, come on, come on. Gel. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geç geldim. Ee, gene bakınız sulukların içinden çıkan buzlara arkadaşlar. Hava çok soğuk. Gene eksi üçlerde beşlerde arkadaşlar. Ama biz gene şöyle temizliğimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hava ne olursa olsun aynen devam. Bakalım arkadaşlar, bugün e, gittiğim yerde bir tane e, Belçika'dan bir e, hem kuşçu arkadaşlar hem veteriner e, bir Beyefendiyle tanıştık. Kendisiyle gerçekten acayip bilgiler aldım arkadaşlar. Bilgiler aldım derken e, benim anlattıklarımı anlattı tamamen. Özellikle antibiyotik kullananlara e, çok uyardı. Hiç dedi antibiyotik e, yani zamansız kullanılan antibiyotikler kuşlara zarar veriyor ve e, zırt pırt kullanılan antibiyotikler kuşlara zarar veriyor dedi. Ben yirmi senedir arkadaşlar adamın dediği kuşlarıma antibiyotik vermedim. Hep e, doğal yöntemlerle, yani benim bu zamana kadar anlattığım, savunduğum yöntemlerle arkadaşlar e, kendisi e, kuşlarını beslemiş ve diyor ki e, eğer diyor sık sık antibiyotik kullanıyorsanız e, bilin ki bu hastalıkları iyileştirmiyor, kuşların bağırsaklarını daha beter ediyor. Bu da ne yapıyor diyor, e, diğer hastalıklara birini geçirirsiniz biri çıkar. Yani e, insanın da arkadaşlar, e, hayvanın da e, ikinci beyni bağırsağı arkadaşlar. Eğer bağırsağı rahatsız olan bir insan da huzursuz, huzursuz oluyor, e, sinirli oluyor. E, bunları bakıp dinleyebilirsiniz yani uzmanlardan. E, çünkü bağırsak gerçekten e, canlılar için çok önemli arkadaşlar. Eğer hayvanın bağırsağını antibiyotikle mahvederseniz ondan sonra arkadaşlar e, bir daha hayır gelmiyor zaten. Bazı kardeşlerim abi yarıştan dönen kuşları işte antibiyotikle topluyorum. Nasıl topluyorsun kardeşim? Antibiyotik verip de kuş hasta mı da antibiyotik veriyorsun, topluyorsun? Bakınız bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. İşte kuş bir dahaki yarışa hazır olması için, bir an önce toparlanması için antibiyotik veriyorum diyor. Arkadaşlar kuş, e, her insan bir maç edersin, yorulursun. Dinlendiğin zaman eğer sağlıklıysan ne yapar? Vücudun e, hemen kendini toplar arkadaşlar. Bunlar haftalar haftaya yarışa gidiyor. Ona göre yemlemesini, ona göre bakımını, ona göre mineralli vitamini verdiğiniz sürece arkadaşlar e, bir sıkıntı olmaz. Kuş kendi kendini toparlar arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi antibiyotik kullananlara sözüm, e, dikkat edin arkadaşlar. Öyle e, kür yapacağım adında, yani kuş hasta değilken bile işte kışa şeye e, ne o eşe atacağım, kür yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. Direkt antibiyotiğe dayanıyorsunuz. Bakınız öbür türlü salmonella falan demiyorum. Salmonella, koli bunlar başka işler. Adamın dediği zaten o. Diyor ki Ee, özellikle yavrularda, e, yavru hastalıklarında tamam bir, bir sefere mahsus kullanabilirsin. Çünkü adam diyor hafta sonu yarışmak istiyor, e, kuşunu sağlıklı vermek istiyor diyor arkadaşlar. Ama e, zırt pırt durma, e, durduk yere de antibiyotik verilmez. Ben her zaman anlatıyorum. Bana ilaç e, isimleri soran arkadaşlar da e, bir düşünmeleri lazım. Yani e, kuşum hasta mı veya ne derdi var. Bir de şunu söyleyeyim. E, kuşun arkadaşlar e, bağırsağında bir problem var. Kalkıyorlar arkadaşlar kuşun nefes yolları için e, ilaç veriyorlar. Bakınız bunlar şu ana kadar e, hiç e, Yani sezon bitiminden bu yana kürmür görmediler. Ama şimdi eşe atacağımıza yakın arkadaşlar ne yapacağız? Her zaman anlatıyoruz. Bu sefer kür gireceğiz ki çünkü altından çıkan yavrulara içinde varsa aktarmasın diye. O da ne olacak? E, salmo, koli yani. Başka da bir de e, adamın dediği doğru. E, aşıları iyi aşı ama diyor. İyi aşıları olan kuşlar diyor. E, hastalanması eğer kümesin havalandırması, e, kümesin temizliği iyi ise ve kümesinde çok kuş yoksa e, ben bunları hep anlattım. Anlattıklarımda birer birer adam anlattı zaten. Hastalığa davete çıkarırsınız doluysa kümesiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi elim ayağım dondu gene arkadaşlar. Ben geçen videomda anlatmıştım. Hani demiştim ki şöyle taklacılar bölümüne girelim. Hani demiştim ki e, genç dişilerinizi, hiç yumurtlamamış dişilerinizi e, önce bir eşe atın, yumurtlatın diye arkadaşlar. Sonra yumurtalarını atın diye. Bakınız Dipife'nin erkeği arkadaşlar. Bu tohumlar mı artık bilmiyorum ama bu da Dipife'den gelen bir dişi vardı yani bu e, ödül töreninde e, bize çıkan kuş. Arkadaşlar iki gün önce bunu eşe attım. Kuş tamamen bakınız tüyünü düzmüş maşallah. Cillop gibi. Erkek de öyle. Ama e, ne, ne yaptık? on gün önceden eşe attık ki arkadaşlar kuş yumurtlarsa yumurtalarını atacağım. Ondan sonra öbür tarafta temin gördüğünüz kuşları eşe attığımda e, aynı anda eşe attığımda bu da aynı anda yumurtlayacak arkadaşlar. O yüzden bu genç dişiyi bakınız kendi soyundan koca erkeğe verdim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hele bir yumurtlasın, çanak koyduk. E, iki gün oldu ama maşallah eş aldı. Yani kuş dört buçuk beş aylık arkadaşlar, görüyorsunuz. Eş aldı. Hani bunu sorular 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 vardı ya. Abi kaç aylıkken eş atıyorsun veya kuş eş alır diye. Bakınız gördünüz mü? Kuş tamamen eş aldı ama mükemmel bir çift oldu arkadaşlar. Kendi soyu tabi arasında bir sürü şey var. Ee, başka kanlar da girilmiş ama gene de yüzde seksen yüzde doksan bunun soyu arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz. Yine arkadaşlar e, soğuk bir hava. Bakınız ben yeni geldiğim için taklacılarımı da yemlemedim daha. Şimdi e, bunların yemleme işlemini bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra e, bakalım erkekleri de yemleyeceğim. Hava karardı kararacak arkadaşlar. Bakınız ben saldım biraz, dışarı gittiler ama orada banyo da yapamıyorlar. Çünkü her taraf buz. Buz olduğu için arkadaşlar e, saldım, kümes temizliği yaptım. Dişilerin merak edenler de e, buradan görebilir arkadaşlar. Dişiler de e, bu şekil devam ediyor. Dediğim gibi bakınız ellerim buz gibi arkadaşlar. Gene temizliğimizi her zaman gibi eksik etmiyoruz, yapıyoruz. Bu arada kanalımıza yeni arkadaşlarımız geldi. Kanalımız büyüyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, kanal benim olduğu kadar sizlerin de. E, yani sizlere teşekkürü bir borç bilirim. Lütfen siz de e, kanalımızı paylaşın arkadaşlar. E, Eğer herkese böyle bilgi verebiliyorsak veya bu adam bir şeyler biliyor diyebiliyorsanız arkadaşlar paylaşın. Kuşçu dostlarınıza önerin arkadaşlar. Böylelikle kalanımız iyice büyüsün. Ee, bakınız artık e, son telekler şöyle bakalım bir isterseniz de. Gel bakalım, bak dişiye bakın arkadaşlar nasıl kızgın. Bakalım arkadaşlar. Bakınız beyler. Görüyor musunuz? Sonda. Bakınız benim maşallah elli yedime bak. Bunu arkadaşlar neye vuracağım biliyor musunuz? Bu da sonda. Ee, şu transfer ettiğimiz erkek var ya, onu göstereyim size. elli yediyi arkadaşlar. Yani iyi kuşu iyi kuşa vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu kuş üçüncü dördüncü as kuş biliyorsunuz. Bakınız. Şöyle göstereyim. Bunun da az bir şeyi kaldı. Şöyle bir haftası kaldı. Ondan sonra tamamen bitiriyor arkadaşlar ve buna eş atmaya çalışacağım. Bakalım zaman ne gösterecek. Bu arada bakınız. Görüyor musunuz dışkıları arkadaşlar? He? Bu mevsimde bu, bu şekilde dışkıyı görüyorsanız zaten hiç korkmayın. Her zaman anlatıyoruz sevgili dostlar. Bakınız kırmızı hala girmiyor. Sorun değil. Ama şöyle çağırmayı deneyelim. Gel. En sona giriyor zaten. Bu dişi de iyice kızgın. Gel bakayım sen ne yapıyorsun? Gel. Gel. Gir bakalım. <laughs> Bu kadar basit arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, elim dondu gene. Gene sizi videosuz bırakmamak için hemen gelir gelmez videoya sarıldık. Ee, maşallah son videolarımız bakımı iyi oluyor arkadaşlar. Ee, demek ki e, bir yerlere ulaşabiliyoruz. Lütfen gene dediğim gibi desteğinizi esirgemeyin. Ben birazdan erkeklerin bölümüne geçip onların işini de bitireyim arkadaşlar. Ama önce ısınmam lazım ve videoyu önce sonlandırmam lazım sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, ne diyordum ben? Herkesin bildiği kendi kadar. Benim bildiğim bu kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.